Bugünkü programımızın konusu süt ineklerinde kuru dönem beslemesi. Kuru dönem beslemesinden bahsederken kuru döneme geçişten de bahsedeceğiz. Memenin onarımı, kuru döneme nasıl geçilmesi gerektiği, kuru dönem beslemesinde dikkat edilmesi gereken hususlar ve kuru dönem bitimine doğru yem geçişini nasıl yapmamız gerektiği hakkında konuşacağız. Matlı A Ş'nin Ürün Geliştirme Müdürü, aynı zamanda veteriner hekim Arda Kovanlıkaya ile birlikte bütün bu konuları aydınlık getireceğiz. Programımız başlıyor. Matlı A Ş'nin Ürün Geliştirme Müdürü, aynı zamanda veteriner hekim Arda Kovanlıkaya ile beraberiz. Merhaba Arda Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle yetiştiricilerimizin çok dikkat ettiği kuru dönem beslenmesiyle başlamak istiyorum. Ama bunun öncesinde bir kuru dönemi tanımlayalım. Nedir kuru dönem?
Kuru dönem hayvanların süt vermediği, doğuma iki ay kala uygulanan kabaca dönemdir. Yetiştiricilerimizin bu, dön- bu döneme önem vermesi gerekir. Çünkü kuru dönemi takiben hayvanların sağım dönemi başlar. Sağım dönemi ise hayvanlarda birçok metabolik hastalığın görüldüğü, beslenme hastalıklarının yaşandığı bir dönemdir. Bu anlamda kuru dönemdeki bakım besleme büyük önem arz etmekte.
Kuru dönemin çok e, önem arz ettiğinden bahsettiniz. E, kuru döneminde tanımını yaptık ama e, kuru dönem nasıl alınıyor, ne zaman alınıyor, ne zaman kuru döneme giriliyor?
Kuru dönem e, genelde kaynaklarda bir doğuma bir iki ay kala önerilir. Ancak benim Türkiye şartlarında önerim iki aydır. Yani doğuma iki ay kala hayvanlarımızı kuru döneme almalıyız. Kuru döneme alırken tabii ki bazı uygulamalar yapılmalı.
Öncelikle e, kuru dönem alınmasına başlanmadan önce siz iki ay dediniz. Kuru dönem beslenmesine başlandığı zaman son iki ay kuru döneme alınıyor.
Evet, son iki ay.
Yalnız bunun mesela diyelim kırk gün oldu ya da daha az oldu, bir ay oldu. Bunun bir sakıncası var mı?
Şöyle sakıncaları olabilir. Bir ayın altına inmemek önemli burada. Bir ayı da çok önermiyoruz. Nedeni şu, çünkü kuru dönemden sonra hayvan doğumla birlikte ağız sütü dediğimiz bir şey verecektir buzağıya ki buzağının hayatında bu çok önem arz ediyor. Bu yüzden kuru dönemin mümkün olduğunca iki ay civarında olup kolostrumun mümkün olduğunca kaliteli hale getirilmesi gerekir. Bir diğer neden ise kuru dönemde hayvanların işkembelerinin dinlenmesi ve meme bezlerinin dinlenmesi büyük önem arz etmekte. Bu yüzden biz minimum, yani optimum diyeyim, iki ayı öneriyoruz.
Peki bu kuru dönemde meme bezlerinin dinlenmesinden bahsettiniz. Nasıl bir olay bu? Hani meme bezleri nasıl dinlendiriliyor?
Şöyle söyleyeyim, şöyle dinlendiriyor. Çünkü kuru dönemde hayvanların süt verimleri durmuştur artık. Yani meme alveollerinden sürekli kan yüksek bir seviyede geçmez ve o yüzden de sürekli hayvan süt vermez. Bu yüzden de meme alveolleri bu dönemde dinlenme şansı bulur. Çünkü Kuru dönemi takiben yaşayacağı erken sağım dönemi ya da erken laktasyon dönemi hayvanların süt veriminin en yüksek olduğu dönemdir. Bu anlamda bu dönemde hayvanların meme bezleri ve memesi yıpranıyordur. Ki laktasyon dönemi boyunca bu da devam eder. O yüzden bu dönemde mümkün olduğunca meme ve işkembenin de burada dinlenmesi çok önemlidir. İşkembeyi dinlendirmemiz gerekir.
Şimdi işkembe dinlendirme meselesine geçeceğim ama ondan öncelikle hani memeye değinmişken biraz daha memeyi açalım istiyorum ben. Ee, bu meme dinlendirilmesinin hani çeşitli aşamaları oluyor, çeşitli şekilleri oluyor. Mesela örneğin e, hani sağımı azaltarak günde bir ya da sonra iki günde bir yaparak ya da aniden keserek oluyor.
Tabii.
Bunları hangi neye göre seçiyorlar?
Yani kuru döneme alma prosedürümüzdür bu bizim aslında. Kuru döneme biz nasıl alırız hayvanları? Kuru döneme gelecek hayvanların yaklaşık bir hafta on gün önce konsantre yemleri kesilir. Kesif yemleri yani. Kesif yemler kesildiği zaman dolayısıyla hayvanın vücuduna daha az protein ve daha az enerji girer. Hayvan da buna sütünü düşürerek tepki gösterir. Bu süt düşüşüyle birlikte biz on litrenin altına düştüğü zaman süt, e, hayvanı kuru döneme alabiliriz. Ama tabii ki burada süt düşüşü her zaman istediğimiz oranda olmayabilir. Bunun için uygulanacak başka bir yöntem ise sağım, sağım sayısının azaltılmasıdır. Normalde biz günde iki kere e, bu hayvanları sağabiliriz ya da üçe de çıkan işletmeler var. Burada sağım sayısını azaltarak hayvanın da süt verimini bir, ne, bir nebze de olsun aşağı çekmek mümkündür. Bir en son çare, hala bunu e, on litrenin altına düşemediniz. Buradaki e, en son çare şu olmalıdır: suyun kesimi. Ama e, biz bunu önermiyoruz. Çünkü su hayvanlar için bütün hayatları boyunca çok önemli. Yani suyu keserek hayvanı çok yüksek bir strese sokmanın anlamı yok. Yani o yüzden su kesimini biz mümkün olduğunca önermiyoruz ama bu da yöntemlerden biridir. Çünkü nihayetinde süt yüzde seksen üç ve üst, yani yüzde seksen beş ve üzeri miktarda e, su içerir.